Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game oyunlarını oynayacağız. İlk oyunumuz bir tane Squid Game bebeği var, işte onun oyunu. Sonrasında cam oyununu oynayacağız. Yanımda kardeşim, yani bayağıdır Roblox videosu yani birlikte çekmiyorduk. Ben tek başıma çekmiştim tabii iki tane. Ak Aybars arkadaşlar avatarını Nope yaptı ama Squid Game kıyafeti giyince değişik oldu.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi oyuna başlayalım. 3, 2, 1.
Peki abla, arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Gel. Gel. Geldim. Hadi başlayalım. Ay.
Ölmüşsün, tamam mı?
Neredesin ki? Neredesin? Nasıl benim önümde olabilirsin? Hani yoksun. Ha, gördüm. Ben senin çok çok önündeyim.
Ne? Yalan söyleme. Ben seni neden görüyorum? Hayır, sen benim çok çok önümdesin.
Evet. Neredesin bakın. Oha Aybars, çok arkadasın.
Bekle, beni bekle lütfen. Birlikte gidelim mi? Birlikte gidelim mi?
Hayır. Ama ben öndeyim ya.
Lütfen. Hayır, sen beni bekle.
Şu kızın önüne geçmem gerek.
O kızın önüne geçtikten sonra beni bekler misin?
Önündeyim ama daha çok geçeceğim.
Ama beni bekle.
Ölmeyeceğim.
Öldüm ben.
Aa, öldün mü?
Lütfen öl.
Ölmemişsin gözüküyor yanda.
Öldüm.
Bak şuradasın.
Evet, işte oradayım.
Arkadaşlar bu arada ben adımı yine değiştirdim. Çünkü yani Windy isminden sıkıldığım için artık adımı Stella yaptım. Ay hadi ya, birinci olmam çok var daha.
Biraz beni bekle sen. Ben senin zaten çok arkandayım.
Hayır ya, niye bekleyeyim?
Oğlum senin için. Şu an tek önde olan kişi zaten sensin.
Nasıl tek önde olan kişi benim?
Evet.
Hayır bak şuradaki kız benim önümde.
Ben orada göremiyorum bak.
Aa, sen de gözükmüyor. Ben de zaten duruyor bir şekilde, durmuş bir şekilde gözüküyorlar. Allah Allah, Aybars'ın arkadaşlar telefonunda gözükmüyor şu yandaki.
Geçiler mi?
En öndeki kız gözükmüyor.
Galiba oyun kasılmış onu. Evet, birinci olmama daha çok var ya.
Benimkime daha çok varsa. Ben sana daha kadar.
Sen çok öndesin.
Yalan söyleme.
Ben hala Squid Game bebeğini bile göremedim.
Arkadaş şöyle yanlarına bakın. Ablam da ben bakarım. Roblox oynayamıyorsunuz, size öğretebilirim.
Ne yapsın Roblox öyle yapasınlar.
VPN diye bir oyun var. Ay oyun değil. Uygulama var. Oradan.
Ay, bacağım hareketli kaldı. Tam. Aa, bebeği görmeye başladım. Arkadaşlar bu arada Squid Game bebeği çok çirkin. Yani, bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum da şu an gözükmüyor pek.
Şu çocuk arkaya arkaya gidiyor.
Çok zeki.
Harbi çok zeki. Adam harfli.
Hadi ya.
Para çuvalında sonra en önde salaksın.
Ay arkadaşlar Squid Game bebeği çok çirkin ve kaslı. Çok kötü.
Kaslı dogi, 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 dogi. Kaslı dogi, dogi, dogi.
Çok yaklaştım. Keşke gerçekte Robux verseydi.
Evet ya, bir Robux verdi.
Aa, abi senin arkanda bir tane çocuk var yanında gözüken kare kafası. Bakın arkadaşlar kafası kare.
Kafası mavi. Ve mavi.
Arkadaşlar Squid Game bebeği daha iyi görünüyor. Ne kadar çirkin, bakın gerçek bebeğe hiç benzemiyor.
Çok bir karakter çok çirkin.
Burada durayım ben.
Stella başardı. Seni beklesin mi?
Geldim.
7 veren olmasın.
Alper seni bekleyeyim.
Mavi çocuk bana yaklaşmak üzere.
Evet hadi ya. Arkadaşlar biz şimdi Alper'in birinci olmasını bekleyelim. Bak dur, öleceğim bilerek şimdi öleceğim. Niye ölmüyorum ki? Ya hala yeşil ışık. Bak öldüm.
Şu arkadaşlar şöyle şey var. Şöyle itme.
Ne böyle?
Ve silah ve Robux'u da şu an
Arkadaşlar. Size bir şey diyeceğim. Ben bebeğine yaklaştım ama şu kareli çocuk bana çok yakın. Gerçekten benden uzak ama arkadan bak.
Ben şu an arkadaşlar Aybers'i bekliyorum.
Adı da bana çok yaklaştı ezik.
Öldüm.
Squid Game bebeğini görebiliyorum.
Ama Aybars arkadaşlar sadece benim telefonumdan görebiliyorlar. Yani benim telefonumda açık. Bakın birinci olanlar.
Ama çocuk beni geç.
Aa Aybars, Aybars bak 7 veren an. Benim adım yazıyor. Aybars bak.
Mavi çocuk beni geçiyor.
O Aybars demek ki 3 kere kazandığım için bu dünyada birinci olmuşum. Baksana.
Ben dünyada ikinciyim.
Evet. Arkadaşlar görüyor musunuz beni?
Ben dünyada ikinciyim.
Şuradayım.
Dünyada ikinciyim.
Birinciyim.
İkinciyim. Kırmızı çocuk.
O bu da en çok.
Ya o kadar yaklaşmıştım, öldüm.
Ah, premium. Bunlar premium diye koymuşlar. Yeah. Neredesin?
Beni bekle.
Ay dur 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 yanıma gel. Bekle. Arkadaşlar biz şimdi farklı oyuna gireceğiz. Bir dakika videoyu durduralım hemen. Arkadaşlar şu an geldik, cam oyununa ışınlandık arkadaşlar. Avatarım. Ay. Bir dakika.
Arkadaşlar ben şuradaki
Aa arkadaşlar helikoptere oturdum.
arkadaşlar ben
Arkadaşlar ay, ay bak gördün mü beni? Ya hayır ya. Neyse arkadaşlar şimdi zorlu cam oyunumuzun adı da. Şimdi oynayacağız. Aybars gel. Kardeşim.
Arkadaşlar benim amacım hile şey alacağım.
Neredesin Aybars? Arkadaşlar Aybars çark çevirirken Aybars bak sonra beni beklemedin deme. Ya, evet arkadaşlar şuraya
Tamam geliyorum geliyorum, bekle. Evet bekleme. Tamam ben hile şey alacağım geliyorum.
dur çapraz. Nerede ya? Öndeki herkes yeri söylese ya. Nerede acaba? Bence çapraz ama aa değilmiş. Kız kendine veda etti. Şu öndeki kız keşke söylese ya.
Benim hile.
Ay şu oynatıcı it yazısı gitmiyor. Yardım et ya. Şu öndeki kız yardım etmiyor arkadaşlar. Abi sen neredesin?
Çark çeviriyorum.
Arkadaşlar ben kendime veda edeceğim. Ah. Bunu atlayacaktım. Atlamayı düşündüm ama atlamadım.
Oğlum ya bir türlü şu uçan.
Bir dakika, bu diyorum. Yay. Ah ya ama bu ne? Ne oldu? Ya ama bir şeyden boşlukta yanlışlıkla düştüm ya. Artık yine de birlikte gidelim hadi düşmüşken.
Ay ben uçan şey alacağım lütfen.
Uçan şey alamazsın. Ya çevirsen de gelmez.
Çevirsem gelir.
Her gün çevirmen gerek. Gün gün çevirmen gerek.
Lan niye çevirdim ya? Neyse.
Ben niye çeviremiyorum ya?
Senin kaç doların var abla?
Sıfır çünkü çevirmeyi...
Benim...
Oha.
No, para ağacına beni götürseydin.
Ama ya of Aybars ya yok artık. Neyse hadi gel. Beni bekle.
Ya zaten yolları biliyorum.
Şu çocuk bütün yerleri biliyor.
Şu çocuk minicik.
Bence çapraz.
Ay ya abi ben
Ay nasıl öldüm inanamıyorum. Çapraz arkadaşlar.
Neyse ben biraz daha çevireceğim.
Ben işte biliyorum.
Benim şey 30 ne?
Oha şu kız satın almış. Kız bakayım oyuncu kaçmış dur. Ay.
Arkadaşlar benim dolarım.
Şu diyorum. Öldüm. Neyse.
Ha bak bura, bura. Ondan sonra bura, bura.
Hızlı olalım. Yanına geldim kardeşim. Aa uçtum.
İkili açtı.
Ya.
Ya ben çapraz mı ne? Çocuk. Aha doğru.
Kardeşim bana artık yol gösterirsin.
Hayır. Hayır sen bana göstereceksin.
Ya ben gösterdim. Nereye nereye ne olur arkadakini göster.
Arkadaki mi? Bekle. Şu mu?
Tamam Aybars gerek yok, ben kendim buldum.
Şimdi bunlardan biri Bir tane veda etti.
Geldim yanına. Bak şimdi Robux'umu harcarım, seni iterim.
Hayır. Hayır lütfen yap.
Robux'um yetiyor.
Lütfen yapma ya. İttin ya niye?
İtmedim, almadım ya.
Niye ittin?
Ya Aybars ya.
Niye ittin ya?
İtmeyi almamıştım.
Neyse ben de şu
Kendi kendine düşün, çok zeki olduğun için.
ya size yolu gösterdim ama.
Yol göstermedim orada.
Şimdi şu şey gelsin.
Hadi ya. Nereye?
Allah'ım lütfen.
Son çaprazı bence ön. Ön.
Benim dolar.
Ön diyorum.
Allah benim dolarım 33.200.
Ya bence çapraz çünkü daha yeni şeydi ya.
Seni itmeyeyim.
Aa öldüm ya.
İyi oldu abla. Beni itmeyeceksin.
Ya itmeyi almadım arkadaşlar, gördünüz, itmeyi falan almadım ben. Bir yerden sonra ezberliyorsun yolları.
O zaman yürüdüm.
Ya, araya düş çocuk bu değil galiba. Ha, buymuş. <coughs> Hadi gelin, ben buldum yolu. Aybars sıra sende, sen yolu bul. Oha buldum. Sıra bende mi? Yok, başka biri bulsun. Hayır gitme. Aybars bütün yolları ezberledin mi?
Hayır. Ben Aslında kendime veda ediyorum.
Şu kız söyle ya. Ha, başka kız etti. O çok kişi olduk. Çok kişiyiz.
Ben size yolu gösterdim. Bir kendime veda etti. Bay bay dostum.
Çok zekiyim.
Ben bulurum.
Aa, gerek yok.
Beni itme.
Aybars gitmedim seni ya.
O zaman Robux.
Nasıl Robux fırlatayım sana? Aybars nasıl o kadar para aldın? 33 milyon.
Hayır.
Bir dakika, 25 milyon değil miydi? Sen şu an alabilirsin helikopteri.
Helikopter mi, yemin et?
Evet 25 milyondu. Sen şu an 33 milyonun var.
Kendimi öldüreyim. Helikopter, helikopter.
Helikopter alırsan beni bindir ya.
Tamam abla, bindireceğim.
Ay iyi, bak helikoptere yetmesi gerek. Oo, aldı. Aybars kendim veda ediyorum, ne olur gel. Ya Aybars yanına binmeme izin ver ne olur.
Ama aşağı nasıl iniliyor?
Neredesin? Neredesin? Oha havada.
<laughs>
Dur bir dakika Aybars telefonunu alayım ya canım kardeşim.
Beni ağlama, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bir dakika, ne oldu?
Niye basmıyor?
Seni almayacağım. İstediğin kadar iste.
Ya ama Aybars ya. Arkadaşlar. Aybars ne yapıyorsun kardeşim?
Ya ne yaptın ya?
Bekle. Bekle düzelteceğim.
Bir param artık yetmez.
Hayır bok ye. Aybars nasıl yetmiyor ya?
Tamam.
Ya arkadaşlar havada kaldım. Ya Aybars senin yüzünden mi öldüm yani ya? Ya almazsan alma Aybars, söz verdin. Arkadaşlar söz verdi ama duydunuz.
Ya söz ama sen gel gel.
İnmiyor, inemiyorsun.
İniyorum, iniyorum.
Nasıl? Yemin et. Geldim yanına. Dur geleceğim.
Bak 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 indim.
Hani nerede? Neredesin?
Bekle üste çıkayım. Ondan sonra şöyle yana gideyim.
Gel yanıma.
Gel abla.
Neredesin? Göremiyorum. Aybars buraya mı geldin? Arkana oturuyorum bak, şuraya geldim. Aa gel burada uçalım. Arkadaşlar kardeşim şu an. Aybars niye yer o kadar?
Geliyorum.
Aa Aybars sona gidelim sona. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım, üste çıkayım hemen.
Üstü çık sonra sona gidelim haydi. Oha arkadaşlar çok iyi değil mi? Aybars şu an helikopter aldı, yanına oturuyorum. Aybars sen düz gitsene. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Kardeşim helikopter aldı. Ben alamadım ama. Abi nasıl sonsuza kadar çevirebiliyorsun? Beni sonsuza kadar. Abi şimdi orada özel yere gidelim. Yine alırsın helikopterini. Ama tabii istiyorsan kalabilirsin. Beni bırak. Beni bırak. Bırakacak mısın beni?
Para. Hadi lan para.
Para ağacına gideceğiz. Aybars şimdi götür. Bak oraya beni bırak. Ben para ağacının yolunu biliyorum.
Tabii ki şuraya gidelim. Kendimizi.
Şimdi düz git. Düz git. Düz git. Aşağı in sonra oradan. Ama biraz daha... Aa! <laughs> Kardeşim ay yukarıda kaldım. Ya Aybars ne yaptın ya?
Allah Allah. Arkadaşlar özür dilerim de benim VPN'im kesildi.
Ya Aybars ya beni niye bırakmıyorsun oraya? Ya neyse ben kendim başıma giderim.
Hani
Ya Aybars ya o kadar helikopter alıyorsun.
neyse ben şimdi biraz daha para toplayacağım. Biraz daha para topladıktan sonra.
Hadi VPN aç.
Oy arkadaşlar yanlışlıkla ses çıkarttım.
Ya Aybars ne yaptın ya?
Neyse VPN açayım.
Çapraz olduysa bence öndür. Bu da net çapraz.
Şimdi üst şura.
Bu çaprazsa bence bu da.
VPN'imi açalım. Giriyorum arkadaşlar.
O arkadaşlar salladıklarımın hepsi tuttu.
Ya söylemedim ama doğru.
Şimdi çapraz. Bu da net çaprazdır.
Arkadaşlar ben giriyorum şimdi.
O arkadaşlar ben bunun şeyini buldum. Çaprazsa bu net ön. Aa ön değilmiş. Ya. Aybars hadi artık çabuk helikopteri al ve kazanalım.
Tamam.
Ya arkadaşlar ya Aybars helikopteri almadı, aldı ama şimdi alabilecek misin acaba?
Param %0'sa.
Neredesin hadi gel.
Benim 800 8
O süper altın arabayı da alabiliyorsun. Ama paran yetmez. Hadi al.
Niye? Neyse ben biraz Hayır param
Al. Ay, yetmiyor ama nasıl? Aybars ben niye çeviremiyorum ya?
Peki Ben çevireyim. Çevir yazan yere tıklayayım. Hadi çevir.
Nasıl çevriliyor? Lan oğlum çevirme.
Bir dakika.
Heh, çevirdim.
Abi ben çeviremiyorum.
Şimdi
Nasıl çevirdin?
şu eğer dolarım fazla olsaydı yapabilirdi. Oha 9.
Aa, çevirdim.
Uçan şey gelse çok iyi olur.
Niye bekle çeviremiyorum? Ya
Bana bu geldi. Arkadaşlar çok şanslıyım.
Aa evet, 1000 liran gidiyor her çevirdiğin.
Aa, gelmedi. Gelmedi ama gelmedi bana. Nasıl gelmedi ya? Hileci oyun.
Hadi 10.000 gelseydi keşke ya. 100 milyon.
Ben 100 milyon. 100 milyon. 500 geldi.
Arkadaşlar ben şu an videoyu durdurup bir helikopter almaya çalışacağım.
Satın aldım. Satın.
Arkadaşlar ben şu an helikopter için para biriktirdim.
Ve
Gördüğünüz üzere 25.500 TL alayım mı?
ben aldım.
Alıyorum. Aybars şimdi bunu aldıktan sonra şeye gideceğiz. Aldım.
Hadi gel abi sona gidelim.
Arkadaşlar çok iyi.
Arkadaşlar biz aldık.
Gel Aybars. Arkadaşlar helikopter aldık. Şimdi sona gideceğiz. Dur birazcık yana gidelim.
Oh.
Aa çok iyi arkadaşlar ya helikopter.
Şimdi
Aslında oyun basit arkadaşlar. Ben helikopter almadan bir kere kazanmıştım yan hesabımla. Yan hesabımla ben...
bip bip bip.
Neredesin Aybars?
Abi
Ben geldim. Şöyle para kazanıyoruz.
para harcayayım.
Para ağacı. Aç gel hadi.
Geliyorum, bekle bekle bekle.
Ben gittim. Peki tekrar alabiliyor muyuz?
Varıyorum.
Ha, giriş alabiliyoruz giriş.
Helikopter geldi üstüne bak.
Neredesin?
Helikopterin içindeyim.
Gel ama in.
Çok iyi.
Gel. Gel bak, eğlenceli alan yazısı var. Dur önce buradaki paraları topla. Gel eğlenceli alan yazısına gel. Gir. Gir eğlenceli alan yazısına. Evet.
Ben giremiyorum.
Şimdi Aybars
Ben niye giremiyorum?
eğlenceli alan yazısında para ağacı yazan yazı bak şura. Gel. Evet. Geldik işte en güzel yere.
Oo, para para para.
Ama çark çevirmek daha kolay.
Ama çark çevirmekte para gidiyor.
Para gidiyor elde. Ben şu an benim 1000 lira toplamam lazım arkadaşlar. Yoksa çark çeviremem.
Çok çok çok. Çok al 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 al.
Benim param zaten senden daha fazla abla.
Nasıl? Oo, Aybers'in 3 milyonu var. Ay arkadaşlar çok iyi ya. Arkadaşlar bu arada kesinlikle bu oyunu öneririm size. Adı Zorlu Cam oyunu. Bak Ayber şimdi daha çok para gelecek.
Oha, nasıl yapıyorsun?
Ağacın ortasına girip de hareket ediyorum. Daha çok para geliyor.
Paraya.
Çok iyi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben burada kaç dolar toplayacağım biliyor musun? 99 milyon.
Ama Aybers çok uğraştırır değil mi arkadaşlar? Çünkü bir tane bak şu an bak 20 oldu mesela. Çok uğraştırır Aybers.
Tuk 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 tuk. Tuk al, içine hareket et. İçine gir hareket et. Et, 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 et.
Arkadaşlar mesela 25 milyon toplayamasanız bile yani oyunu oynamak da kolay. Ben siz yok yani henüz video açmamıştım. Evde kendim Aybers'le birlikte oynuyordum yine. Aybers hatırlar mısın bilmiyorum da ben birinci olup para ağacına gelmiştim.
Oha, ne yaptın lan?
Kıyafetlerine tıklamışsın Aybers.
Nasıl çıkacağım?
Bir dakika bekle. Bir dakika. Ay çıkamadım. Neyse arkadaşlar.
Kapat, kapatıp başlıyorsun.
Neredesin Aybers? Gel yanıma.
Peki.
Aybers gel yanıma. Tamam Aybers gel yanıma. Gel Aybers. Gel şurada duralım. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar benim bu oyuna da girin arkadaşlar. Zaten adım Stella. Zaten öbür videomu göstermiştim. Bana arkadaş isteği atabilirsiniz. O zaman görüşürüz.
Arkadaşlar bekleyin, size bay bay yapacağım. Bay bay.
Görüşürüz.